Herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere Diyanet Vakfı yayınlarından çıkan Ramazan günlüğünü göstereceğim ve bir nevi ne de olduğundan bahsedeceğim. Çünkü e, bu ay ben Ramazan'a otuz günlük bir etkinlik takvimi oluşturdum. Kızımla birlikte bir şeyler yapabilirim diye. E, bunların bir kısmını burada da paylaşacağım ve içlerinde e, bu günlükten esinlenerek ya da bu günlükten direkt alarak yaptığım etkinlikler de var. O yüzden öncelikle bu günlükten bahsetmek mantıklı olur diye düşündüm ve bugünün videosunda da bunu yapmak istedim. Size hemen günlüğü gösterip içeriğinde neler olduğunu söyleyeyim. Zaten biz de etkinlikleri yaparken bir kısmının nasıl uygulandığını göreceksiniz. Yalnız günlükte şöyle bir şey var. Genel olarak biraz daha büyük yaş gruplarına hitap ediyor. İlkokul çağına vesaire. Hani okuma yazması olan en azından ilkokul birden itibaren olabilecek bir kitap. Ama e, biz daha küçük yaş grubu olduğumuz halde içinde bize de uygun olabilecek pek çok etkinlik bulduk. Yani bu yıl bu şekilde içindeki etkinliklerden ben ayırarak yaptıracağım. Sonraki yıllarda da kendisi düzenli olarak tamamını kullanabilecek gerçekten çok güzel bir kitap olmuş o açıdan. Birkaç yıl üst üste kullanılabilecek bir kitap olmuş. Şimdi sizlere de hemen göstereceğim. Günlüğümüzün kapağı bu şekilde mavi. Neşeli Ramazan günlüğüm yazıyor. Bir kız bir erkek çocuk resmi var. Diyanet Vakfı yayınlarından. Şöyle genel bir göstereceğim. Örneğin ilk güne bakarsak, hani diğer günlerde hep aynı zaten. Bütün günlerde Ramazan'la ilgili bir şey söyleniyor. Çocuklar için şöyle kısa bir metin var okuyabilecekleri. İşte mesela birinci günde herkes çok mutlu, Ramazan geldi vesaire diyor. Kimisinde iyilikten bahsediyor, kimisinde e, sahurdan bahsediyor. Bu şekilde hepsinde küçük bir metin var. Sonra dua var mesela. Her birinde şöyle altında bir dua var. Yan taraflarda etkinlikler var. Çeşitli görevler, etkinlikler, her bir sayfada farklı bir şey. Ve onun yanında da bugün ne yaşadım bölümü var. Buraya da çocuk günle ilgili fikirlerini, işte e, muhtemelen hani ilk Ramazan'ında kullanacağı için nasıl geçtiğini vesaire anlatıyor. Yani biraz daha okuma yazma bilen çocuklara yönelik. Ama etkinliklerin bir kısmı e, daha küçük çocuklarda da yapılabilir. Hani açıklarken de dediğim gibi biz mesela birkaç yıl kullanmak için aldık. Her sayfanın formatı aynı. Aynı şekilde gidiyor. Çok güzel etkinlikler var içinde. Bunların bir kısmını mesela bu yıl yapacağız. Bir kısmının benzerini yapmayı düşünüyorum. Ee, bu günlüğü de dediğim gibi ilkokul birinci sınıfta okuma yazmayı öğrenince kendisi tamamen kullanır diye planlıyorum. Ee, bunun daha büyük yaşlar için olanları da var.
Onun içinde daha fazla böyle işte dua görevleri, Kur'an okuma görevleri vesaire olan, daha fazla yazı bölümü içeren, daha az etkinlik içeren, daha büyük yaş grupları için olanları da var. Eğer isterseniz onlara da bakabilirsiniz. Bu biraz daha böyle yeni Ramazan'la tanışan ama belli bir yaşa gelmiş çocuklar için. Yalnız dediğim gibi daha küçük yaş gruplarında da kullanabilirsiniz. Arkasını da göstereyim. Etkinliklerde Neşeli Ramazan günlüğümüz böyle bir şey. Dediğim gibi içindeki etkinliklerin bir kısmını zaten burada bizim bu otuz günlük etkinliklerimizde göreceksiniz. Eğer kitabı almadan yapabilmek isterseniz de yine aynı şekilde arama motoruna internette yazdığınız zaman zaten karşınıza küçük çocuklarla yapılabilecek bir sürü Ramazan etkinliği çıkıyor. Hani o şekilde de bulabilirsiniz. Henüz bir günlük almak istemiyorum, daha yaşı çok küçük derseniz böyle de yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Ramazan serisinin devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.